Merhaba sevgili takipçilerim. Sizlerle harika bir tavuk ciğer tarifi paylaşacağım. Ciğerlerimizi kesme tahtasına aldık.
Ciğerlerin kenarlarındaki yağlı ve kötü yerlerini alalım.
Çok fazla parçalamadan ikiye bölelim. Benim ciğerim 450 gramdı. Ciğerinizin miktarına göre tarif malzemelerini artırabilir ya da azaltabilirsiniz. Ciğerlerimizi bir tabağa alıyoruz. Kaynayan suyumuzun içerisine ciğerlerimizi atalım. İçerisine bir yemek kaşığı sirke ve biraz da tuz koyalım. 2 dakika kaynadıktan sonra kevgir yardımıyla alacağız. Ciğerin kokusunun çıkması için bu işlemi yapıyoruz. Ciğerimizi kevgir yardımıyla tabağa alalım. Sirke ve tuzla yaklaşık 2 dakika pişti. Bir adet patatesimizi kuşbaşı şeklinde kestik. Soğanı iri iri doğrayalım. Sarımsaklarımı da soydum. Benim sarımsaklarım çok küçük. Büyükse siz kendinize göre 2-3 dişini azaltabilirsiniz. 3 tanesini soğanla birlikte kullanacağım. Diğerlerini daha sonra. Tenceremize 4 yemek kaşığı sıvı yağ koyalım. Soğan ve sarımsağı koyalım. Karıştıralım. Sarımsak ve soğanın çiğ kokusu çıkana kadar kavuralım. Biberlerimizi de hazırlayalım. İnce olmayacak şekilde keseceğiz. Kapya biberiniz yoksa kullanmayabilirsiniz. Sadece yeşil biberle de olur. Orta kalınlıkta keselim. Kapyaları da orta kalınlıkta keselim. Bir yemek kaşığı domates salçamızı atalım. Salçanın çiğ kokusu çıkana kadar kavuralım. Karıştıralım. Sarımsağın o lezzetli kokusu gelsin. Domateslerimizin kabuklarını soyalım. Domateslerimizi de küp küp doğrayalım. Şimdi domateslerimizi üzerine atıyoruz. Karıştıralım. Kestiğimiz biberleri atalım. Patateslerimizi de atalım. Her şey tane tane olsun. Çok ölmesin sebzelerimiz. Şimdilik 2 su bardağı kaynayan su ilave edelim. Su ayarlamasını ciğerden sonra tekrar yaparız. Birdenbire çok sulu bir yemek olmasın. Kapağını kapatalım ve patatesler yumuşayıncaya kadar pişirelim kontrollü olarak. Patatesini kontrol edeyim. Şöyle. Bakın. Ortası beyaz olmayacak. Ortası beyazsa henüz pişmemiştir. Bir iki dakikası daha var. Evet, şimdi 5 diş sarımsağım vardı geriye kalan. Onları ikiye kesip atıyorum. Sebzelerim diriliğini koruyor. Ezilmediler ama patateslerim pişti. Evet, şimdi bu aşamada sirke ve tuzla haşladığım ciğerlerimi de koyuyorum ve karıştırıyorum. Pul biber atalım bolca. Karabiber atalım. Tuzunu da dökelim. Karıştıralım. Üzerine yarım su bardağı kaynayan sudan dökelim. Kapağını kapatalım ve kısık ateşte 5 dakika pişirelim. Ciğerimizin suyu da sebzeleri de mükemmel olmuş. Tam kıvamında. Servis tabağına alalım.
Harika görünüyor. Tam kıvamında olmuş. Sebzeleri tane tane. Tavuk ciğeri oldukça besleyicidir. Kan yapıcı özelliği vardır. İnanın hiç ciğer kokusu yok. Gördüğünüz gibi harika oldu. Deneyen herkese şimdiden afiyet olsun. İnanın ciğer tadında değil, et tadında olmuş. Ciğer kokusu hiç yok. Mutlaka deneyin. Kanalıma abone olmayı ve beğenmeyi unutmayın lütfen.